Arkadaşlar bugün arkadaşımla oyuna girerken hileyle karşılaştık.
Seni öldürürken ben onu alayım.
Adam bize bayağı bir uzaktan AKM'li sprey atıyor ya. Gördünüz, araba gitti. Hala bize sprey atıyor birileri. Kanka siz aynen.
Kanka yanıma gel. Kanka yanıma gel.
Tamam kanka, bağırma. <laughs> Kanka adamda şey izi çıkmıyor.
Nasıl ya?
Kanka hile ya arkadaşlar. Ya baksanıza kanka, adama bak.
İzle.
Kanka adam nereden vurmuş bizi?
Kanka izle.
Arkadaşlar.
Kanka. Kanka video aç kanka. Video aç.
Kanka açtım zaten dedim ya. Kanka abi baksana, adam bir de yanımızda iniyor ya.
Amına kodumun hilesi.
Ya oğlum niye küfür ediyorsun? Ya arkadaşlar bu hile değil de ne ya? Ya adamın nereden vurduğu bize gözükmüyor. Bir de AKM ile sprey atıyor.
Ya ya.
Ya beni vurduğu yeri görmemiz lazımdı ya.
Ya bu nedir? Amına.
Beni vurduğu yeri görmeniz lazımdı ya. Oğlum zaten adam beni AK ile arkadaşlar haritada çatışma izi çıkmıyordu. Silah izi çıkmıyordu. Adamı izliyorum. Ya daha yeni oradaydın sen, nasıl burada oluyorsun? Bak bak. Ne yapıyor? Oğlum. Lan bu bir bak mı? Bu hile mi? Nedir bu? Adam arabada değil. Arkadaşlar adam arabada değil ama arabada gösteriyor. Bak bak. Bak. Abi bu ne ya? Bu bak mıdır ya? Bak bak bak. Abi. Arkadaşlar beni vurdu. Bak bak bak. Bak bak. Lan sen ne hileci. Bak küfür edemiyorum. Bak bak. Oğlum sen nereden adamı görüyorsun? Nereden adamı görüyorsun? Bana bunu açıklasana lan. Açıklasana bana. Bak bak, AKM altı taktı bak. Abi adamın yerini şap diye görüyor arkadaşlar ya. Ya şans eseri girdim oyuna. Arkadaşımla dedim bir el atayım. Ya bu yoksa bak mı? Gerçekten bilmiyorum ya. Ha videoda başlamadım bugün dedim kanka birazcık oynayalım. Çekiyoruz. Bak bak. Sen oradan buraya nasıl geliyorsun? Bir de bu adamı mı vurdun sen? Bir de bu adamı mı vurdun? Ya abi bu nedir? Arkadaşlar gerçekten yorumlara yazın ya. Bak mıdır bu? Anlamadım ki. Bak. Buradan bir oyun açıkla bir dakika. Bir dakika. Bu oyun açığı mı?
Yoksa hile. Hile mi? Aynen. Bak bak. Bak canı da gitmiş. Ya abi sen benim bak indi. Tamam. Sis atıyor. Önünde cover yok. Şunun hesabı, ay bir dakika pardon. Hesabına bakalım. Bak bak. Bak beni duyuyor ha galiba. Bak beni duyuyor. Duyuyorsa arabaya bin. Duyuyorsa arabaya binsene. Bin buggy'ye. Bak bak. Bak bak. Abi bu bak mı uyguluyor? Neyse arkadaşlar ben çıkıyorum ya. Bak bak. Bak. Ha bak diyelim. Nasıl sisin içinden vuruyor? Buzun içinden nasıl vuruyor? Bak. Evet arkadaşlar görüşürüz. Bay bay. Bak bak. Nasıl vuruyor?